Adam uçuyor. Hepinize merhaba arkadaş. Adam dedim, harbiden ismi adam yani. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün uzun zaman oldu, Bedwars videosuyla daha da karşınızdayım. Tek kişilik mi yapsam, iki kişilik mi desem, tek kişilik yap. Hop. Ne oldu? Niye? Ya düşünün, nasıl düşmeyi becerdim burada? Adam AFK herhalde. Evet, AFK'ymış. Hop. Yaptım. Tamam. Şimdi ben mora doğru bir yol uzatayım hemen. Hayır. Hayır ya. Gel buraya. Gel. Ya sen ne yapıyorsun? Ben oradan atlayamam mı? Ya atlayamazmışım harbiden. Tamam. Gel buraya mor. Mor eşittir mosmor. Aha, ezan okunuyor. Hop. Ya. İnternet gitti ya. Ya oğlum internet. İnternet senin yapacağın işin ya. Ha bak, boşlukta yürüyorum.
İnternet yokken savaşıyorum ya. Artık. Ya hayır. Ya what is this? Bye. İnternet yüzünden öldüm. Tövbe tövbe. Hop. Çünkü ne? Gel gel. Tamam. Hop hop hop. Şunu da kırayım. Tamam. Hop. Hayır, şimşek çakıyor. Herobrine mi geldi acaba? Bana gelme. Gelme bana. O ki orası var bunun. Yok yok. Oradan ben de vururum. Yok, vuramazmış. Ya ki orası da olabilir çünkü çok garip geliyor ama. Hani her şeyde vurur ama orada vuramaz. Hadi. Tamam. Tamam, tamam, 6 tane aldık. Abi iki orası var. Ay gibi vuruyor. Vurma. Öyle vuramazsın çünkü. Ne ki orası var. Bunun işini var ya. Ya lol atacağım yakında. Ya bak Mojang.
Ne olacak yapacağın oyuncuların ya. Yarısı hileli ya. Ben baltalıya gireceğim. Ne oluyor? Bir tane hileli vardır bence. Sizin yaptığınız taktiği ben denesem ne olur acaba? Onun yaptığı taktiği ben deneyeceğim. Hı. Hadi bakalım. Böyle yapacağım. Ya internet yeter, çıkıyorum ben ya. Çıkacağım. Yeni sunucu açacağım. Yeter, yeni seri açacağım. Şu internet yüzünden var ya. Yeni sunucu açacağım. İnşallah adam akıllı bir dünya gelir. Adam akıllarım bu nasıl dünya? Nereye kafamdan yol var. Anca ben edersin zaten. Hop. Hadi bakalım. Tamam. Ben sen de günlük yatağımızı yapalım. Herhalde yatak yapma speedrun'ına geldim. Bu ne oğlum? 5 saniye yatak. Yatak yapma speedrun'ını kazandım. Buradan kebap sorusu selamlar.
Hop. Ne yapıyorsun? Alt tarafı vurdum ya. Garip bir yere geldik bu arada. Ya gemi nerede? Neyse ben de kendim yapayım. O nasıl sestir, Creeper geliyor gibi. Hop. Bu ağaçların yapısı bana mızrağı hatırlattı. Ya dönsene, nasıl gemisin sen ya? Hop. Lan benim kazmam yok. Hop. Sevgim yok, kalemim yok, sınıfta kaldı ama haberim yok. Tamam. Bari sopayla kazayım. Hop. Yani he. Tamam. Hop. Artık bu şeyle işim bitti. Tahta kazmayla işim bitti.
Elmas kazma yaptığım, netherite kazma yaptığımda da bu elmas kazma işim bitti diyeceğim. Atacağım onu yere. Geliyorum. Geliyorum şu an geliyorum. İstesem yapamam var. <laughs> Kazacakken gidi. Bu ne? Ateş böceği. Ya yürü. Ya her ağaçta bir tane kazıyorum. Ya hadi. Oradan oraya atlayabilir miyim? Oradan oraya atlayamıyor. Ya. Ya Rabbim ya Resulallah. Oha. Balık mı? Tavuk. DG seviye tavuklu dalga geçme seviyesi. Her ağaçtan iki tane alıyorum ya. Ana tamam. Ben şuraya gidiyorum. Ben niye buna gitmiyorum ya? Bir dakika, şurada bir model var. Elmas var mı? Önümü göremiyorum. Ya sabrım düştü. Bu ne? Bu ne oldu? İşte akla gelen o sahne. Ben? Ben bilmemiş miydim? Ne güzel lan. Şurada var. Bir de Herobrine çıkıyormuş var ya. Ya dön artık dön. Yusuf da sen nasıl sürüyorsun bunu ya?
Bunun bazı oyuncular var ya, deli yok dönüyor. Öyle bir sürüyorlar ki. O sırada ben dönme kontrolünü bile zor keşfettim. Zaten biliyordum da şunu döndürmesini. Çok zor döndüremiyorum. Döndürüyorum. Ya çıksana artık. Ya bak. Size klasik Mojang Service işte. Çok güzel lan. Aha. Öyle bir deri çıkar ki buradan. Aa, şundan iki tane çıktı. Ben yemeğim diyor, envanterimde zaten. Lan bunlar ayakkabı yapıyoruz. Gel lan buraya. Gel lan buraya, kaçma. Bana kim oldu? Ne? Öyle bir vurdum ki bir dakika. Bir dakika, ben niye dönemiyorum? Vuramadım. Hop. Yine vuramadım, neyse. Yine gel buraya. Seni de keseceğim. 50 tane, tamam, ben daha fazla yapacağım bunu ama. Ne güzel lan burası. Maşallah. Ya bak, yürürken zayıfladım. Zaten yürürken zayıflıyorum da neyse. Aha işte bu. İşte bu, işte bu. İşte bu. Hadi bakalım, kolay gelsin. Ya taş değeri buluyor. Abi %50 şans. O mu? Ne? Hiç demir yok. Hiç demir yok, hiç demir yok, hiç demir. Demir yok. Yeter ama. Hop.
Koyamıyorum nedense. Ya Rabbim, neyse ya. Bu nasıl sunucuysa artık demir yok. Huzurlu yok. Hiç canavarlarla uğraşamam. Yatıcı uçacağım ben yukarıya. Hadi bakalım. İlk geceyi yapalım. Hadi bakalım ilk geceyi yapalım. Nasıl bir şey cümleydi lan bu? Ne? Bu nasıl bir blok lan bu? Nasıl bir blok lan bu? Ama eğer orada da yoksa yani oha. Öğrendim gibi ha. Bana gelsin bir tane şu kadar çok iyi tekne süren bir kişi, ben ondan eğitim alacağım. Gel, bir tane demir yok. Mojang. Burada Mojang'a sesleniyorum. Demirim var. Demirim var bana. Bana. Yoksa sonu neyse. Sonucu kötü. Bir dakika, buradan bakınca sanki eski Minecraft'taki topraklara benziyor bu arada. Baksana. Baksana, dediğim gibi ekrandan onu uzaklaştırıyorum. Bakalım. Lan teknem nerede? Teknemi isterim. Teknemi geri verin. Teknemi geri verin. Ne oluyor? Mojang Art. Oo. Ne? Minecraft'ın sonuna geldim herhalde. Bir tane. Bir tane. Hadi senden bari çıksın ya. İçinizden birinde. Tamam. Bunlar iki tane geldi. Bir kas bir ayakkabı gelir. Aa, et gitti. Et gitti, ben de gittim. Gel buraya at. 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 Ana. Hadi. Şuradan. Tamam.
Bir dakika, kaç tane var benim? Tamam, bunu aldık. 9. Şimdi kaç kaldı? İşte bizim balkona kim vuruyor? Tamam. Hadi bakalım. Da hiçbir yerde demir yok. Ben madene nasıl gideceğim? Demir bulamayacağım. O sırada elmas bulup demir bulamayan ben. Mojang yeter ama. Demir istiyor. Taş devri şeyinde de demir çıkmama ihtimali %0'dı. Hep demir çıkar normalde, artık çıkmıyor. Bu ne? Güncelleme geldi herhalde ben oyuna girdiğimde. Mojang korkuyorum. Çık dışarı. Ya adam çık canım. O sırada yanlışlıkla elmas bulan ben. Not joint hemen. Hayaleti değdi ama tövbe tövbe. Hayalet değdi ama yine de bir şey değişmedi. Oyun bug'a girdi. Tamam. 7 tane olur mu? 7 tane. 6 tane. Hop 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 yavrum. Vallahi yumurta hop yavrum. Haydi haydi. Da ben hadi. Neyse, yatağım var zaten, ne işime yarayacak? Tablo işime yarar da. Ya bir dakika, koyuluyor mu bunları? Tamam, koyuluyormuş. Topraklar farklı. Hadi. Yes, sonunda. Gel buraya. Bir inek yokmuş var ya. Heh, burada. Üç tane çıkamaz da iki tane çıkar. Çıktı mı iki tane? Bir tane çıkmış. Tamam, arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bugün de demir bulamadık. Görüşürüz. Bay bay.